Merhabalar dostlar, arkadaşlar yirmi iki Kasım iki bin yirmi dört on dokuz yirmi dokuzda Cuma akşamı hafta sonuna girerken kamu aydınlatma platformuna Parsan Makine Parçaları Sanayi A Ş'den özel durum açıklaması geldi. Habere hemen şöyle hızlıca bakalım. Şirketimiz, bakın önemli arkadaşlar, şirketimiz ve ülkemizde ilk defa uygulanan, bakın ülkede ilk defa uygulanan yeni dövme yöntemi hakkında bu bir başlangıç arkadaşlar ama devamı da çok güzel, onu da söyleyeyim. Şirketimiz küresel ihtiyaçlara yönelik havacılık alanındaki dövme yeteneklerine bir yenisi daha eklenmiştir arkadaşlar. Bakın ne diyor? Küresel ihtiyaçlar ve havacılık alanı. Bakın bu iki kelime arkadaşlar, daha doğrusu iki tane e, ne diyelim arda arda olan tamlamalar arkadaşlar bizim için güzel. Dövme yeteneklerine bir yenisini daha eklemiştir. Gaz türbünü uçak motorlarına türbün diski olarak kullanılan nikel bazlı süper alaşım Waspaloy'un dövme işlemi. Nikel bazlı diyor ama krom ve kobalt içeriği yüksek anlamında geliyor. Waspaloy'un dövme işlemi Türkiye'de ilk kez sıcak kalıp dövme yöntemiyle tarafımızca başarıyla gerçekleştirilmiştir arkadaşlar. Yönetimiyle yazmışlar ama tabii yanlış. O da e, ne diyeyim anlamını çok bozmuyor. Kamuoyuna duyurulur. Bakın arkadaşlar üç beş tane sihirli kelime var. Küresel ihtiyaçlar, havacılık alanı arkadaşlar. Türkiye'de ilk kez diyor arkadaşlar. Uçak türbünü, uçak motoru diyor. Bakın arkadaşlar bunlar güzel olarak karşımıza çıkıyor. Bir de süper alaşım Westplay'in ne olduğunu ben çok bilmiyorum ama adı bile güzel. Süper alaşım. İnşallah arkadaşlar hisseyi biraz ön plana çıkaracak bir haberdir diye düşünüyorum. En azından ileriki, ileriye dönük siparişler için. Kanalıma abone olmayı unutmayın. İyi akşamlar diyorum. Teşekkür ederim. Sağ olasınız.